Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizlerle beraber şu an kardeşim yanımda. Ne haber kardeşim? Ne oldu?
Şöyle.
Canı sıkkın galiba nedense. Ya gel bir. Arkadaşlar sinirli, sinirli galiba gitti. Arkadaşlar o zaman vakit kaybetmeden Red Ball 4'ümüze geçelim. En son kaçıncı bölümde kalmıştık bakayım.
Ana, benim evim bu muydu la? Oğlum çok...
Arkadaşlar 37. bölümde kalmışık. Giriyorum. 5 full. İnşallah şey olmaz. Bak böyle yapıyorsunuz. İlk şunu. Sonra bunu. Şimdi hadi be. Tamam. Çok iyi be. Koş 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 koş. Geçtik.
Ana, benim evim bu muydu la? Oğlum çok küçük burası.
Ha! Uçuyordum be. Korktum. Geç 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 geç. Ha! Tamam. Oturduk arkadaşlar. Zıpladım. Hadi be. Arkadaşlar yarın galiba mega kutu açma videosu gelecek. Çünkü mega kutu açacağım. Al işte. Hadi. Tam şurada şöyle gidelim. Gidelim ne ya? Ay. Arkadaşlar bunu almanın yöntemi de şu bakın. Onu almanın yöntemi buraya böyle çıkıp buradan atlayacaksınız. Ay. Ben nasıl öldürürüm ki oradan? Ana. Aa. Kazandık. Ay.
Bunu yap şöyle. Abi çok iyiydi. <laughs> Bas şuna. Şuna da bas. Seni boş ver. Aa, kaldı orada o. Arkadaşlar geçiyoruz. Bakalım nasıl olur. Bakın şu Slenderman'e gibi bir şeye benzemiyor mu? Bakın şurası. Burada çok detay var. Aslında detay hiçbir şey yok burada detay. Attım kafadan detay var dedim. Ben neden dedim. Bi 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 bi. Öldür şunu ilk önce bir. Sonra gel şunu öldür. Bakın şu şeyi çok seviyorum ben ya. Çok iyi, hiç canım gitmedi. Babo. Neredesin babo? Hayır. Ya bir dur ya. Arkadaşlar gördünüz mü tak diye. Sonra buradan bunu alıyorsunuz. Ben ne yapıyorum ya? Hadi. Multiplayer. Wow. Şuna şöyle vuruyorsunuz. Zıplayıp buna böyle vuruyorsunuz. Uçuyorsunuz. Aa. Aa ne ya? Ay. Ay ben. Aa bitti canım bitti. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar gene devam edelim. Oo! O neydi öyle? Vur şuradan. Hadi. Vur şuradan. Boş ver onları. Ay. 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 Ağzım açıldı. Ben de diyorum ne oldu? Hayır dur. Dur, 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 dur. Sen kal burada, hiç gelme. Acaba bunu kesiyor, patlatıyor mu acaba? Onu hiç bilmiyorum.
Ne? Tövbe tövbe, ne diyorum ya? Ya bak. Döverim ha seni. Bak zaten sinir, sinir oldum ya şuraya. Abi sinir oldum bak. Stres oluyorum. Aa! Aa! Döverim seni ha. Ay. Abi. Ben neden böyle? Bak böyle şeylere stres oluyorum ben, bilmiyor musun? Ha, yapacağım şey. Can da gelmiyor. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne yapıyorum ben ya? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Roblox'ta olsaydı el alacaktım ama yokuz. Yani Roblox'ta değiliz.